Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne haber? Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler yerinde mi? Neyse. Bugünkü video... Bugün iki tane video attım değil mi ya? Belki bir tane daha şaka yaptım. Ee, bugün O S M'de nasıl iyi bir takım kurabilirsiniz? Onu göstereceğim. Şimdi şunu demeyin, ben Beşiktaşlı değilim. Ankara gücü de değilim. Ankara'da oturuyor olabilirim ama Ankara güçlü, Beşiktaşlı falan değilim. Galatasaraylıyım. <laughs> Evet, Galatasaraylıyım. Ne var? Ne var? Ne var yani? Galatasaraylı olamaz mı? Neyse, kimse bir şey demez zaten bana ya. Şimdi ilk önce bir takım seçelim. Türkiye'ye gireyim. Hiç iyi takımlar yapacak. Bugün O S M'de nasıl iyi yapacaksınız? Ya bir sus. Tık. Ya bir sus, bir sus. Ya sus bir sus sus. Ya lütfen sus ya. Hangi takım seçsem ya? Milan, Milan. <laughs> A C Milan, Inter Milan. Şimdi Türkiye'den bir takım seçeyim ya mesela, fark etmez. Kim olsun, bir tanesini seçeceğim. Ee, Sivas olmasın, Kasımpaşa da olmasın. Kasımpaşa dedim yanlışlıkla. Kasımpaşa'yı Kasımpaşa dedim. Ama orada öyle yazılıyor. Ama Kasımpaşa yazıyor orada. Kasımpaşa. Ne oluyor ya? Her yer birbirine girdi. Konya mı seçsem? Aslında Antalya'yı ben seçecektim ya. Neyse hadi Konya seçeyim. Tamam. Şimdi O S M'de nasıl iyi olacağız? Onu da bahsedeceğim de şuna bir girerse. İlk önce ben O S M'ye iki üç haftadır girmiyorum. Şaka değil. Ben O S M'ye iki üç haftadır girmiyorum. Ya artık sıkıyor oyun. Aa, yüz doksan sekiz oldu. Bakın şimdi. İlk önce kadroda kadroyu şöyle dört üç üç A yapalım bir. Genelde dört üç üç A veya dört üç üç B'yi yapın. Bak onu da söyleyeceğim niye. Bir dakika ya. Her şey birbirine girdi. Ha, şunu stoper şöyle, şurada şöyle, tamam. Ofansif orta saha mı, defansif orta saha mı var? İkisinden de var. O zaman ben şöyle koyayım. Şuraya da defansif. Şuraya da çekici.
Buraya sağ kanat yok. Şunu koy. Olsun, bir şey olmaz. Ahmet Hassan var. Bıgıydı var. Bıgıydı gıydı var. Evet. Kaptan şimdi. Ha doğru, şeyi unuttuk ya. Yedekler. Kaleciler. Birini Can. Yardımcı. Konya'yı da hiç bilmiyorum. Aninic. Rahmanovic. Dikmenic. Amitonic. Micagalac. <laughs> Şimdi kaptan seçecek olursak. Kaptan takımın en yaşlısını seçin. Gerçekten Konya'nınki en yaşlı olan olmayabilir. Ama siz en yaşlıyı seçin. Mesela ben şunu seçeyim. Sehiç. Takımın en yaşlılarından biri. Penaltılar. Penaltılarınızı en iyi forvetinize verin. Penaltılarınızı en güvendiğiniz forveti. Yani e, potansiyeli en iyi olan forvete verin. Benimkinde bıyıkı tıkıtı okunuşunu bilmiyorum. Serbest vuruşu da ona verin. Kornerler şimdi. Oyunda sağ korner, sol korner falan seçme yok. O yüzden en genç, yani en genç ve en iyi oynayan orta sahanıza verin. Benim en genç ve en iyi oynayan bu. Cegici. Çekici diye okunuyor. Ama Arnavutmuş. Tamam, şimdi bunları ayarladım. Takıma geri döndüm. Şimdi taktiklere girelim. Heh bak. Burada kaleyi görünce vuru hiç seçmeyin arkadaşlar. Bu hiç işe yaramaz. Kontrata belki ama takımınız çok efsane böyle acayip iyi olduğunda, yüzlük adamlar falan olduğunda kontrata seçin. Kanatları kullanı birazdan söyleyeceğim. Paslı oyunu genelde yani böyle takımınız o kadar iyi değilse, Konyaspor falan gibi ise paslı oyunu yapabilirsiniz. Uzun topu da yapmayın. Şimdi şu kanatları kullanı söyleyeceğim. Kanatları kullan da şu kanatlarınızı, yani bende kimmiş? Bıyıkı tıkıtı Cikaleski. İşte e, siz anladınız. on yedi numarayla yedi numara, öyle söyleyeyim. E, onlara eğer güveniyorsam kanatları kullan yapacağım. Ben güvenmiyorum şu an onlara. Yani gerçekten güvenmiyorum. O yüzden kanatları kullan yapmayacağım. Paslı oyun yapacağım. Şimdi bunu geride dön demeyin. Sadece hücum deyin. Buraya pozisyonu koru. Buraya da bekler ileri. Böyle yapın. Ben her takımımda böyle yapıyorum. Offside tuzağı. Offside tuzağını yapmayın. Defansınız acayip iyiyse yapabilirsiniz. Yani iyiyse defansınız yapabilirsiniz ama iyi değilse yapmayın. Markaj, e, alan markajı yapın. Genelde bunu değiştirmeyin. Şunu söyleyeceğim. Baskıyı altmış elli dokuz yapalım. Stil Stili altmış üç yapalım. Bunu da yetmiş dokuz. Yüksek hızda paslaşma. Hı. Şimdi hakemi görüyorsunuz değil mi ortada? Böyle e, hakem ortada mavi çizgi gösteriyor. O kadar sert bir hakem değil demek bu. Eğer burayı yeşil gösteriyorsa çok agresif yapın. Eğer bu şekilde gösteriyorsa agresif yapın. Turuncu gösteriyorsa normal yapın. Kırmızı gösteriyorsa da şey neydi ya onun adı? Dikkatli yapın. Ben burada agresif yapacağım. Çünkü gördüğünüz gibi. Tamam. Şimdi şu dört üç üç A ya da dört üç üç B yapın dedim ya. Onu şu şekilde yapacaksınız. Bakın, eğer rakibin sizden güçsüz olduğunu düşünüyorsanız dört üç üç A yapın. Ama rakibin sizden güçlü olduğunu düşünüyorsanız dört üç üç B yapın. Ben bence Gaziantep'ten güçlüyümdür. dört üç üç A yapıyorum o yüzden. Tamam. Şimdi antrenörleri zaten siz nasıl yapacağınızı biliyorsunuzdur. Şimdi bu çok önemli, şimdi söyleyecek. Kaşife niye girdim ya? Kulüpe girdim. Kulüptekilerden şu ortadaki şişko olanı, elinde top olanı dinlemenize gerek yok. Ya onu dinlemeseniz de olur. Ama şu iki yandakileri okumanız çok önemli. Onları okudukça gelişebilirsiniz. Şimdi basın odasını biliyorsunuzdur zaten. Sponsorları biliyorsunuzdur. Doktoru biliyorsunuzdur. Avukatı biliyorsunuzdur. Tamam. Şimdi heh, kadroyu güçlendir. Mesela benim sağ açığım yoktu değil mi? Sağ açığım gelişmiş biri değil. yetmiş birlik adamı koyuyorum. O da santrafor. O zaman sağ açık alabilirim. Hemen buradan sağ açıklara bakacağım. Şu an bir de e, yeni başladığında, yani lig yeni başladığında e, transfer yapmanız çok önemli. İlk başladığında gerçekten iyi kişileri fazla fiyatlara vermiyorlar. Ucuz veriyorlar. Şimdi altı nokta bire sağ açık var. altı nokta bire sağ açık var. Bir tane var. Cardoso altmış yedilik bence değer. Teklif gönder diyorum. Oyuncuyu satın al diyorum. Tamam. Aldım oyuncuyu. Şimdi buraya koyacağım bunu. Dının dının dın dın. Bir şey söyleyeceğim. Ben çok kötü bir şey yaptım ya. Ben kendi şeyi yetmiş bir yazıyordu ya sağ açıktaki kişi. Onu ben altmış bir sandım, öyle aldım.
Siz böyle bir hatalara girmeyin. Tamam, şimdi bunlar çok önemli değil. Yaş. Genç oyuncular almaya dikkat edin. Yani hep genç oyuncular alın böyle. Hep. Ben uzun zamandır O S M oynuyorum ve girdiğim çoğu ligi de kazandım. Everton'la İngiltere şampiyonluğum var. Sonra e, Galatasaray'la Türkiye kupam var. Pardon, Türkiye kupası diyorum. Süper Lig kupam var. İki tane. Birisi Galatasaray'la, birisi kimleydi ya? Hatırlamıyorum. Sivasspor'du galiba. Sonra bak bu taktikleri uyguluyor uyguluyor Norwich City'yi biliyorsunuzdur. İngiltere'nin birinci ligindeki en kötü takım. Hatta düştü zaten, birinci lig diyorum, Premier Lig. Ama ben uzun zamandır böyle girmediğim için oyuna sıkılıyor insan. Bir de bak buradakileri dinlemeniz çok önemli. Buradaki adamları oradaki adamları hep dinleyin arkadaşlar. Onları dinledikçe sizin takımınız gelişir. Mesela diyelim Messi'yi kaptan yapmışsındır ama diyordur ki Messi'yi kaptan değil, Messi'nin kaptanlığını beğenmedim. Mesela bak bu taktikleri uyguluyorum. Oyuna en son bir ay önce girdim. Ve en kötü takımla şu an sekizinciyim. Yani gerçekten çok iyi. Gerçekten. Dizilişime bakıyorum burada. Evet, çoğu kişi sarı kartla yorulmuş. Ben uzun zamandır girmediğim için böyle. Sonra Beşiktaş'a gireyim mesela. Beşiktaş'ta bence lig düşmüşümdür ya. <laughs> Çünkü Beşiktaş'a çok uzun zamandır girmiyorum. Ha, bak mesela. Geç diyelim direkt. bir bir bitti. Bence Beşiktaş'ın... Ha bak bunu dinleyin. Gözüme en çok çarpan oyuncuların formu oldu. Hiçbir problem görmedim. Yani sizin oyuncularınızın formu iyi diyor. Kaliteli bir orta saha veya forvetin free kick'leri kullanmasını beklerdim. N'Koudou pek doğru bir seçim olmamış. Yani ben e, en son girdiğimde herhalde N'Koudou'yu serbest vuruş kullansın diye yapmışım ve N'Koudou iyi değil diyor. Buradan N'Koudou'yu değiştiririm mesela şimdi ben. Anladın? Başlarım senin reklamına ya. Geçmeyeceğim. Durdurmayacağım videoyu. Evet. Video. Umarım keyif almışsınızdır videodan. Videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. on ikinci Beşiktaş. kırk üç milyon birikmiş. Takıma ne olmuş ya? Takım ölmüş. Neyse. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız destek vermiş olursunuz. Şeftali Utku kanalı inşallah büyür. Merak ettim. Din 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 din. Hadi görüşürüz. Bay bay.